Bugün Hank. Şimdi ben burayı saklayayım. Gel bakalım Angela. Seni de kurtaracağım Angela, merak etme. Tamam, burası temiz. Ana bak bak, Arabistan'dan aldığım petrolleri aldım. Madalyalı da gelmiş ablamız. Tom'u ben sevdim. Gel gel gel. Angela'nın heykelini temizleyeceğiz. Burayı rakunlar ele geçirmiş. Böyle bir sürü. Bayrak sallıyorum ama tabii ki de Yunan bayrağını sallıyorum ama şimdi siz de Hadi yüz yirmi saniye. Camı kırmış. Teslim ol lan. Gel gel. Tamam, şu tek şurası kaldı. Hazır mısınız? Bastım. Olmadı. Angela'nın kostümünün bir parçasını tamamladım diyorum. Burada şimdi bin veya yüz arası. Oo, Tom bize altın bıraktı. Teşekkürler.
Karşıda olacak. O iki tane double kill. Be- belki de bir ay sonra ya da üç ay sonra ya da üç gün. Oo. Tamam. Be beş kişiye ayrılıp ama double kill ve triple kill biliyorum. Bunun hankı kalmış. Yani üstüne atlayamıyoruz. Ee, yok. Aa, aa. Evet hadi hadi dövün lan şunu. Gel buraya. Uzun bir koşudan sonra Hank. Hank'i unutmadık. Bak bak. Önümde engel atmaktan vazgeç. Sen bizi ne sandın kanka?
Şey sorun olur mu sana ya? Geçen sene nasıl bayılttığımı hatırlamıyorum herhalde. Gel bakayım sen gel. Gel gel. Bak bozacağım gel. Bak nasıl bozuyorum gör bakayım. Oo, pek bozamadık. Aha. Ekrana yapışmayın yoksa sizi ben sürgün ederim ekrandan. Oo, tamam zıpladık çok iyi. Hem gel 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 gel. Hayır ya, ilk yeri bozmayı becerdik de. Aha kalkan en sevdiğim. Hoppa, gel bakayım. Trendyol'dan bildirim geldi. Hoppa. Atarım bak. Zıpla zıpla. Sakın. İyice vur. Allah şu yumruğu. Tom daha güçlü bundan ya. Ekranına yapışacaktım bir de, yok ya. Tamam yapışmadı. Gel bakayım. Arıza tamamdır. Şimdi arızalarımız tamamdır. Gel yumruk. Onun da güçlü çıktı bu. İki salise kalmıştı zaten. Ama belki yapabiliriz. Bak bak. Sırf onu alamayayım diye yapıyorum değil mi? Bak. Al bakayım şunu. Hadi gel bakayım. Çok hızlıyız. Hayır. Acayip hızlandık. Çok hızlıydık ya ama bu sefer başaracağız arkadaşlar. Size söz veriyorum, bu sefer ne kadar az ne kadar çok olsa da başarmaya çalışacağım. Belki başaramayabilirim. Ama pes etmek yok.
Video istersek yarım saat olsun, bunu başaracağız. Evet, geldik. Hadi bakayım gel. Yes. Hadi Hank'a rozetini ver artık. Evet. Arkadaşlar, bir dakika, bir şeyimiz düştü. Gel. Hayır. Hayır Ginger. En sevdiğim karakter kaçırıyor. Hoppa. O triple kill yaptık. Oo, bunlar da çıkmaya başladı. Triple kill. Neyse, bakalım Hank'ın yerine de. Hank'ın yerine bakacağız şimdi. Evet, burada her yer neşelendi. Hayır Ginger. Neyse arkadaşlar, bay bay. Bir dakika, nasıl şey yapıyorduk? Ha, bay bay.